Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Renault Express aracına tavan sepeti ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Tavan sepeti 100 x 120 cm ölçülerindedir. Tavan üstüne montajlanan ara atkı aparatları ile tavan sepetinin montaj yapılmalıdır. Tavan sepeti ürününü diğer detaylı olarak inceleme videolarını kanalımızda izleyebilirsiniz. Ruhsata işletilmesine gerek yoktur. Muayenede herhangi bir sorun oluşturmamaktadır. Sepetler isterseniz vidalama yöntemi, isterseniz ekstra alacağınız bağlama aparatı ile araca montaj yapabilirsiniz. Aerodinamik bir ürün olduğundan araçta herhangi bir ses yapmaz. Tavan sepeti uzun süreli kullanabileceğiniz bir üründür. Eğer portbagaj ve tavan sepeti arasında kaldıysanız uzun ömürlü olduğunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.